Ela sen gel bari, Şevket abi gelmiyor. <laughs> Abi bu kadar agresif geleceğini düşünmemiştim. Nasılsın abi? Abi sohbet edersen seviniriz. <laughs>
Hayır, ne var, ne istiyorsun?
Sohbet edelim diye çağırdım abi.
Ne sohbet edeceğiz?
Ne var abi, hayata dair sohbet ederiz beraber.
Neye dair?
Hayata dair abi. Oyunculuğa dair, arka sokaklara dair.
Ne münasebet ya?
Abi özür diliyorum. Tavla muhabbetinden dolayı böyle yapıyorsun.
Akşam akşam manyak mısınız oğlum siz canlı yayın mayın yayın? Burada gösterdiğin performansı televizyonda göster. Bu ne ya? Canlı yayın ne ya?
Bir şey diyeceğim abi. Çok hani yapalım dendi.
Ne yapalım da? Kim dedi sana yapalım diye?
İstek var. Abi
Kimden izin aldın? Sen canlı yayın yapmak için kimden izin aldın?
ben senden izin aldım abi, yazdım gruba.
Kimden izin aldın? Ben öyle bir şey yok. Benden izin falan.
Nasıl yok abi? Sen bizim canlı yayına girişimizi onaylamadın mı?
Neyi?
Canlı...
İlişkinizi mi? Sizin Ela'yla ilişkiniz mi var?
Evet. Abi ilişki demedim. Canlı yayına girişimi onaylamadın mı dedim.
Ha, benim haberim yok sizin Ela'yla ilişkiniz olduğundan. Hani varsa benim onaylama gerek yok. Kocaman yetişkin insanlarsınız. Yani istediğiniz gibi ilişkiye girebilirsiniz yani. Ben anlamış değilim yani.
Abi öyle bir şey olmadığını biliyorsun ama bu
Neyi biliyorum? Pardon? Hayır, bana sordunuz mu?
öyle bir şey olmadığını...
Hani böyle böyle. Ben canlı yayın yapacağım abi dediniz mi? Hayır, beni de bu şeyden WhatsApp'tan arıyorlar. Abi canlı yayına gir falan. Ne münasebet gireyim arkadaşlar ya.
Abi seni çok seviyoruz. Seni çok seviyorlar.
Hayır, reklam mı alıyorsunuz? Bir özel bir durum mu var ya bizim bilmediğimiz? Açık havada, buz gibi açık havada gördüğünüz gibi.
Hayır abi.
Böyle canlı yayın izliyorum.
Abi evde misin?
Görmüyorum ben böyle bir şey.
Evde misin?
Millet kendine yapmış böyle böyle resimler, mesimler arkada. Ben buz, buz hava bak. Buz, buz. Kendinize gelin ya. Kendinize gelin ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Beni sevdiğini söyle.
Bir şey söyleyeceğim diye cümleye başlanılmaz. Zaten söylüyorsun. Bu nasıl bir konuşma çeşidi? Bir şey söyleyeceğim ne demek? Söyleme. Ben de resim alıyorsun konuşurken. Bir şey söyleyeceğim. Söyleme.
Abi teşekkür ederim <laughs> yayına geldiğin için. Tabii şimdi sen bu tecrübelisin. Hani büyümüşsün, bir şey de diyemiyorum.
Neyin tecrübesi? Ben hayatımda bir ya da iki kere yapıyorum bunu.
Genç. Ne güzel abi işte 6.000 5.000 kişi izledi.
Ya ben normalde sen de muhatap bile olmuyorum sette. Şimdi canlı yayına gel. Hadi geldik, ne oldu? Ne değişti hayatımızda?
Ne güzel abi işte.
Abi 2 saat sonra ancak sokağa çıkma yasağı var. 2 saat.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten.
Bak yine bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim diye cümleye başlamak ne demek?
Tamam rica tamam.
Söyleme.
Abi
Arkadaşlar canlı yayında izlediğiniz insanın hali bu. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ne söylüyor? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğimden cümlesinden başka ne söylüyor? Hiç.
güzel bir şeyler söylemek ister misin?
Ben söylüyorum. Şu anda bizi izleyen herkesten hadi Yiğit kardeşimi de katıyorum. Özür diliyorum. Birincisi bayramın son 2 saatindeyiz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arka Sokaklar ekibi bereket ki Yiğit Can Ergin'den oluşmuyor. Gayet aklı başında, aklı selim, gayet düzgün insanların olduğu bir set. Ve bu set bu insanların yüzü suyu hürmetine devam ediyor. Yiğit Can Erkin'e rağmen bu dizinin devam etmesi bir mucizeydi. İnşallah önümüzdeki senelerde de devam edebilir. Buradan yazarlara, yapımcılara sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın. Kimseye sormadan, etmeden yayınlar yapan Yiğit kardeşimizi uyaralım. Hela dedim, Ela Hanım özellikle.
Ne hanım abi?
<laughs>
Abi helal mı dedim?
<laughs> Canlı yayında böyle şeyler olur. İnsanlar bayramları karıştırıyor. Ben hela demişim, bela demişim. Çok takılmayalım böyle şeylere lütfen. İnsanlar bayramın hangi bayram olduğunu bilmeden konuşabiliyor. Yani ben dil sürçmesi demiyorum. Yani hela, bela yerine ela demişim artık. Neyse. O yüzden
Abi güzel güzel bir şeyler, bir şey söyleyeceğim.
bu güzel bir şeyler söyle, bir şey söyleyeceğim cümlesi dışında konuşamayan Yiğit Bey, Ozan Yurdakul yazarımıza çok teşekkür etmeli şu anda. Arkadaşlar Yiğit Bey yazılmadan konuşamıyor. Evden çıkarken alıyor kağıtların eline. Mesela ilk ne diyeceğim? Günaydın diyeceğim. <laughs> Mesela sete girdim. Hangi konusu? Öyle yani. O durumumuz bu. Evet.
Abi benle çalışmaktan keyif alıyor musun?
Hayır.
Peki benle tavla oynamaktan keyif alıyor musun?
Yani bu ekonomik olarak bana hiçbir katkısı yok. Yalnız boş zamanlarımı değerlendiriyorum.
<laughs> Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceksin.
Gerçekten,
Arkadaşlar hazır olun. Yiğitcan Bey bir şey söyleyecek.
hayır gerçekten beni sevmediğini düşünecekler. Beni çok sevdiğini söyler misin?
Normalde eşim var. Onu çok seviyorum. Kızım var. Onu çok, ama erkeklerle ilgili bu tip cümleler kurmuyorum. Yiğitcan Bey'in böyle şeye ihtiyacı olduğunu bilmiyordum.
Bir kardeşin olarak abi.
Ama yani kalbini kırmayayım. Tabii ki sevdiğim yanları var.
Mesela abi mesela.
Canlı yayında kendinizden övgüyle bahsedilmesini mi istiyorsunuz Yiğit Bey?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yine bir şey söyleyecek. Arkadaşlar canlı yayının özeti şu.
Yayına girdiğinden beri
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim diyen ve sürekli arkasında halı olan beyefendi bir şey söyleyecek sonunda. Ne söyleyeceğini bilmiyorum.
yayına bağlandığından beri beni gömüyorsun abi. Bence yanlış anlayacaklar diye. Biz seninle sosyal hayatta da görüşüyoruz yani. Bence gayet beni bir kardeşin olarak seviyorsun.
Sosyal hayat demeyelim, iş hayatı diyelim buna. İş hayatında mecbursun. İş arkadaşlarını seçemiyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Memnun olduklarımızla hayatımızı sürdürdük dizimizi. Memnun olmadıklarımızla da ayrıldık zaten.
Abi peki bir şey söyleyeceğim. Ne zaman
Hatta bir şey söyleyeceğim diyorum.
abi, abi
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadarcık yalanım yok. Yine bir şey söyleyeceğim dedi. Buyurun.
Mutfakta bir kuzu kol sözün vardı abi bana. Bir de kokoreç. En son kuzu kol yapacağım diye beni çağırıp poğaça yemiştik beraber. Onu saymazsak onu ne zaman telafi ederiz?
Etin çok yararlı olmadığını düşündük Yiğit Bey'e. Unlu mamullerin zihnini açacağını düşündük. O yüzden poğaça verdik. Ama çok büyük hata ettiğimizi bu canlı yayında da görüyoruz. Unlu mamullerin bir genç arkadaşımızı ne hale getirdiğini, mankafa haline geldiğini görüyoruz. Bunun için özel bir şey söylemem gerek yok. Sana kuzu kol değil, böbrek, dalak, ciğer, beyin yedirmek lazım ki bir kendine gelesin Yiğitcan.
Abi beraber onları da yedik.
Beraber.
Evet. Söğüş yedik. <laughs> Abi gerçekten insanlar çok yanlış anlayacaklar.
İnsanlar yanlış anlamaz.
Öyle mi diyorsun?
Evet, kesinlikle yanlış anlamaz. İnsanlar doğruları anlarlar. 5000'in altına düştüğü an yayından çıkarım.
Canın sağ olsun abi. Bu çıkmadan ama
Çıkarım. 5046 oldu. Çıkarım. Efendim?
belki çıkmadan <laughs> gerçekten abi iki iyi bir şey söylemek istersin. Hani eşimiz, dostumuz, akrabamızı da izliyor.
Hayır, söylemiyorum. Özgür abin söylesin, Ela söylesin.
Oo.
Ela ile aynı evde oturup aynı başka odalardan canlı yayın yapan zihniyeti kınıyorum.
Abi
Bu insanları kandırmak, rencide etmektir.
kamerayla evin içinde gezeceğim. Kamerayla evin içinde gezeceğim. Eğer evin içinde Ela...
Ha, bir o eksikti. Evinin her yanını canlı yayında göster ki insanlar göbek atsın. Evet arkadaşlar, IQ çok önemli bir şey. Lütfen. Evet, evin her yerini gösterecekmiş. Yan odada oturan Ela Hanım, Yiğit Bey bizi kandırıyor. Kandırıyor. Böyle canlı yayın olmaz.
Abi bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar sizi seyrediyor, seviyorlar. Bu tip edepsizliklerden uzak duralım lütfen. Lütfen. Burada Ela yanına gelsin, her şeyi açıklayın. Bu canlı yayında sona ersin lütfen. Ela şu anda yanına gelmek zorunda.
Abi ben ne yapayım?
Burada bir sürü insan, 5297 tane insan bunu bekliyor. Ayıp. Ayıp.
Abi yok.
Türk halkı buna layık değil. Ayıp.
Yok abi. Bak 5000'in altına çıkarım dedim, 5400 oldu. Hala iyi bir şey söylemedim.
Ela yok. İyi bir şey söylemek. Mesela ne diyebilirim? Annen evde mi mesela, baban evde mi, onlar evde mi? Hani onlardan bir şey alayım.
Hayır abi.
Ne bileyim. Bayramda bir bayramlaşalım onlarla. Senin hakkında iyi ne söylenebilir? Onlardan öğrenmiş olayım.
Abi.
Arkadaşlar, bu canlı yayını seyreden arkadaşlar, yan odada Ela var. Ela Yörüklü. İkisi kumpastalar. Yan odada ve canlı yayın yapıyor. Çok ayıp ya. Bunlar gerçekten ya, ben bu yeni oyuncuları anlamakta güçlük çekiyorum.
Abi teşekkür ederiz. Artık yeni bir ivme kat.
Teşekkür ettim. Beni yollamaya mı kalkacaksın? Da ben kendim giderim.
Hayır abi.
Ya teşekkür ettim.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Arkadaşlar, Yiğit Bey bana teşekkür etti.
Hayır. Abi gerçekten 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 güzel bir şey.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sizi yukarıdaki arkadaşla baş başa bırakıyorum. Tekrar tekrar iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz abi. Bence çıkma abi. Bence çıkma abi. Rica ediyorum.
Niye?
Bak hiç güzel bir şey söylemedin. Çok havada kaldık yani.
Yiğit'ciğim, çok canın çekiyorsa kendin için güzel şeyler söyle. Hadi bu kadar.
O çok... O.
Hem kendin söylersin hem kendin duyarsın.
Hayır abi. Senin söylemen önemli olan yani. Sen Şevket Çoruh'sun. Ben kendime niye güzel bir şey söyleyeyim?
Ben söyleyeceğim. Ya sipariş güzel şey söyletilir mi? Böyle manyaklık, böyle
Abi bu kadar bak bu kadar şey konuştun. Sana hak verdiğim tek bir husus var. Yani genel olarak hak veriyorum.
tek bir husus. O zaman bu konuşma biter.
Hayır hayır abi hayır hayır.
Biter, biter.
Rica ediyorum. Abi bir şey söyleyeceğim demek istemiyorum. Bir şey rica ediyorum. Kapatma. Şöyle. Gerçekten 14 sezondur devam eden dizi ben girdikten sonra
Evet.
kesildi, yayın kesildi. <laughs> Dünya pandemiyle mücadele ediyor ya. Nasıl olacak?
Değil mi? Varsın, varsın. Efendim.
Enteresan oldu diyorum abi gerçekten.
Evet. Bence de hayatımda böyle bir canlı yayın, böyle bir gereksiz canlı yayın daha önce olmamıştı. Neyse ki hayatta <laughs> burada böyle şeyler varmış. Yiğit'ciğim, soyunacak mısın?
<laughs> Hayır abi. Hayır.
Ya soyun derken sırt tişörtünü çıkartacaksın zaten.
Abi gerçekten abi döndün dolaştın yine buraya mı geldin?
Hayır, oraya gelmedim ama söz verdin ya.
Bir şey söyleyeceğim abi. Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacaksın?
Seninle Serboran'da mağarada çektiğimiz sahneyi çok sevdiğini biliyorum. Anlatır mısın o sahneyi? Abi bak çok gol attın rica ediyorum. Mağarada sana sarıldığım sahne hani. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Yiğit Bey mağarada falan bana sarılmadı. <laughs> Yani ne saçma şeyi. Benim mağarada ne işim var? Yiğit Bey bilmiyorum. Değişik rüyalar içinde herhalde mağarada bana sarıldığını söylüyor. Çok ayıp bir kere. Çok ayıp. Ayıp yani. Hani soyunsaydın daha iyiydi yani. Abi sana mağarada sarılmıştım.
Hatırlamıyor musun abi o sahneyi?
Ben hayatımda böyle bir şey başıma gelmedi. Bana hiçbir mağarada hiç kimse sarılamaz Yiğit'ciğim.
<laughs>
<laughs> Ama artık ne nasıl bir kafaysa Ela derken bana mı kaldın yani lütfen.
Abi genel olarak zaten vaktimin çoğunu senin yanında geçiriyorum. Ela'dan daha çok vakit geçiriyoruz yani.
Arkadaşlar bu sözcükleri lütfen başka türlü yorumlayın. Hani sette yan yanayız da onu yani sürekli benim evli barklı çoluk çocuklu insanım. Senin benim yanımda geçirdiği hiçbir şey yok yani. Ancak havale geçirir yani. Onun dışında bir şey olamaz yani. Genel olarak senin yanında yaşıyorum falan. Allah, hiç alakası yok. Evlerimiz, barklarımız ayrı.
Peki abi. Setten en çok görüştüğün kardeşin, arkadaşın kim abi?
Özgür Ozan.
Abi değil. Özgür abi hiç öyle çıkmıyor çok evden yani.
Şu aralar çıkmıyor. Ne yapsın adam yani? Hani hastalık var falan diye yani. 14 sene beraber dizi çektiğim adamdan bir sene olmuş. O bir senede 6 ay olmuş biri. Daha çok zaman geçiyor. Nasıl diyebilirsin sen?
O da olmadı abi. O da olmadı yani.
Yiğitcan sen kimsin?
Abi ben sana yani öğrencin, kardeşin. Olmadı mı abi?
Evet.
<laughs>
Hayır devamını getir. Onu merak ediyorum.
Yani nasıl hani öğrencin, kardeşin bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz abi yanında yörende. Sadece oyunculuk değil hani başka anlamda da. Ama sen diyorsun ki tişörtünü çıkart abi. Şimdi yakışıyor mu Kadıköy? Olur.
Arkadaşlar bu benim birçok arkadaşımın benim için yaptığı şeyler. İşte Emre Kınay, Emre Elçiboğa, birçok arkadaşım böyle şeyler yaptı. Ve ben de Yiğit Can'ı çok sevdiğimden bu yayına katıldım. Yoksa zaten katılmazdım. En azından bu akşamımıza bir eğlence, bir hoşluk kattıysak ne mutlu bize. Ama bu söylediğim her şey Yiğitcan'ın IQ'sunun düşük olduğunu yani göstermez.
Ama
Gayet zeki, çalışkan, dünyanın en yetenekli oyuncularından biri.
ile çalışıyor. <laughs> Şevket Çoruh.
Arkadaşlar çok hızlı yalan söyleyemiyorum. O yüzden tutup tutup söylüyorum. Kusura bakmayın.
Abi güzel gidiyordu, rica ediyorum kesme.
<laughs>
Ben onları CV'me yazacağım. Yarın öbür gün onları anlatacağım çocuklarıma.
Yani çocuklara bu yayını izlerse söylediği her şeyi unutsunlar lütfen. Hani Yiğitcan'ın <laughs> Evet, evet. Neyse bir güzel canlı yayın daha sonuna geldik. En güzel geceler, en güzel günler sizlerin olsun.
Abi bir şey soracağım. Özgür abiyle ilişkimi kıskanıyor musun?
Efendim?
Özgür abiyle ilişkimi kıskanıyor musun abi?
Nasıl iletişim derken?
İlişkimi abi hani. Az önce öyle dedin ya.
Özgür abinle ilişki mi var? Arkadaşlar iyice iyice saçmaladık ya. Ne ilişkisi?
<laughs> Abi
Güzel kardeşim nasıl ilişki kızı?
az önce dedin ya sana güzel şeyleri Özgür abin söylesin.
Arkadaşlar Yiğitcan söylediği cümlelerin öyle bir insan değil. Yani konuşamıyor, kendini şey yapamıyor. Yani anlatamıyor.
Abi bir şey söyle.
O yüzden kimse benimle de ilişkisi yok. Özgür Ozan'la da ilişkisi yok. Yani yok öyle şeyler. Biz lütfen zan altında bırakma.
Abi sevginin cinsiyeti mi olur ya?
Yiğit'ciğim başka biriyle ilişkin olabilir ama gerçekten o ben ya da Özgür Ozan değil.
Abi
Bye bye.
musun abi? Terledim ya. Özgür abi burada mı acaba? Bari battı balık yan gider. Deneyelim. Bana benimle ilgili birilerinin iyi bir şey söylemesi <laughs> lazım. Çok güvendiğim bir insan arıyorum ama çok da açacağını zannetmiyorum. <laughs> Bakalım. Ela'yı alıyorum o zaman. Ela güzel bir şeyler söylesin. Yandık yani ben mesela buradan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yusra abi sana istek yolluyorum şu an. Ozan abi açmadı. Ela da yok isteklerde ya. Yusra gelsin ya Ela gelsin. Ya da Özgür abi gelsin ama Özgür abi gelmiyor. Ozan Çobanoğlu Alp abi de gelmiyor.